Sevgili Serhat Geylaner demiş ki Adem Hocam, peki gerçek yetkili servislerin 2-3 yıllık garanti süresini 5-10 yıla kadar uzatmak için istedikleri ekstra para istemeleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu da yorumlar mısınız? Kendimden örnek vereyim. Bosch marka ev eşyası aldım. Servis gelip kurulum yaptı ve sonrasında makine temizleyici satma teklifinde bulunuldu. Sonrasında garanti uzatmak isteyip istemediğimi sordular. Olabilir dediğinde küçük bir rakam da olmamakla beraber güzel bir para istediler. Bu doğru bir uygulama mıdır diye sormuş. Şöyle küçük bir detay aktarayım öncelikle. Bütün firmalar bu konuyla ilgili bu uygulamaya dahil olan bütün firmalar bir defa yani 5-10 yıla değil de kesin süre vereyim ben size. Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nın bağlayıcı hükmüdür. Bütün ürünler en az 2 yıl garantili olmak zorundadır. Çok istisna bazı üretimler var. Tüketici elektroniği ev eşyalarımızdan bahsediyorum. Örnek verelim, Vestel gibi bazı markalar yetkili bayilerinden satın almanız şartı ile Vestel marka televizyonuna mesela aslında 2 yıl garantili olmasına rağmen 3 yıl garanti veriyorlar. Ve elektronik ürün grubunda da garanti uzatması yapmıyorlar. Beyaz eşya ürün grubunda da yine 3 yıl olan garantiyi artı 1 yıl, artı 2 yıl, 3 yıl ve 4 yıl olarak uzatabiliyorsunuz. Bu eskiden sadece artı 4 yıl olarak tek bir belgeye bağlıydı. Sonradan garanti belgelerinde, ek garanti belgelerinde bir suistimal fark edince benim önerimle sağ olsunlar dikkate aldılar. Vestel firması artık garanti uygulamalarını da evraktan ziyade dijital dünyaya taşıdılar ve mobil yazıcıdan çıktısını alıp veriyorlar tüketiciye. Onlar benim bu önerimi geliştirerek bunu sadece artı 4 yıl değil, tüketici belki fazladan sadece 1 yıl isteyebilir diye sizlere seçenek sunup 1, 2, 3 ve 4 yıl ek garanti yapabiliyorlar. Böylece 7 yıl garantiyi uzatabiliyorsunuz. Bahsettiğiniz sizin 10 yıl garanti genellikle kompresörlere ve motorlara verilen garanti süresi oluyor. O da aslına bakarsanız zaten bozulmayacağını bildiklerinden dolayı veriyorlar bu garantileri. Dikkat edin. On-off sistem dediğimiz eski tip klimalarda, yani inverter olmayanlarda hiçbir firma öyle kendisine cesaret edip de 10 yıl boyunca kompresör garantisi veremezdi. Yeni üretimlerde inverter dediğimiz 3 faz DC sistem çalışan inverter kompresörlerin bozulmayacağını, çünkü bir ITC kartın kontrolünün altında çalıştığını bildikleri için 10 yıl boyunca motora garanti veriyorlar. Neden? Bozulmayacak da o yüzden. Bunun haricinde ne demişsin? Servislerin bu paraları istemeleri normal mi diye sormuşsun. Küçücük bir detay aktarayım. Sizden parayı talep eden servis, fakat aslında o paranın gittiği yer yetkili servis değil. O konuda bir yanlış anlaşılma olmasın. Çünkü size güvenceyi yine servis değil firma veriyor. Yetkili servis de bu ücret tahsilatını firma adına sizden yapıyor. Aslında orada yetkili servisin bir kazancı yok. Ben yetkili servis olduğum dönemlerden hatırlıyorum. Dijitale geçilmeden evvel yanlış hatırlamıyorsam 55 liraya satılan bir artı 4 yıl garanti belgesinin o yıllarda, ben çok uzun yıllar oldu istifa edeli, Onun sadece 5 lirası yetkili servise kalıyordu. 50 lirası firmaya gidiyordu. Öyle bir durum söz konusuydu. Şu bahsettiğiniz kireç önleyici veya televizyon montajlarında akım koruma prizleri var sizlere satmaya çalışılan ve aslında bununla ilgili de ben daha önce bazı uyarı videoları yayınlamıştım. Sizleri üstü kapalı tehdit eden yetkili servisler vardı. Televizyon montajı yapıyor. Abi buna akım koruma prizi takmalısın. Bizim sattığımız prizlerden. Yoksa garantiye girmez ha. Yani nasıl girmiyor kardeşim? Çünkü elektrikten. Elektriktense benim suçum mu? O elektrik sağlayıcı şirketin suçu. Sen bana elektrikten olduğuna dair raporu yazarsın. Ben hakem heyetine giderim. Elektrik şirketinden bu parayı alırım. Yani böyle bir saçmalık yok. Aynı zamanda şöyle alternatif bir bakış açısı da olabilir. Evet kardeşim, siz gelmeden önce ben akım korumalı prizi almıştım. Buyur. Bunlar olmaz abi. Neden? Bunlar dandik. Korumuyor bizim televizyonları. Bizim televizyonları bizden aldığın koruyor sadece. O zaman garantiye giriyor şeklinde sırf prim alabilsinler diye. Çünkü teknisyen dostlarımız hiç kimse onların prim kazanmaları ile ilgili bir şey söylemiyor. Kimsenin de böyle bir şey söylemeye hakkı yok. Ama onların da tüketiciyi üstü kapalı ellerindeki yetkiyi kötüye kullanıp tehdit etmeye hakları yok. O yüzden hayır öyle bir şey yok diye de biz daha önce bildirimlerde bulunmuştuk. Yani garanti uzatma ile ilgili ücret talep edilmesi gayet makul. Hatta siz de güzel bir para istediler demişsiniz. Doğrudur. Eskiden benim az önce anlattığım gibi 50, 70, 80 lira olan artı 4 yıl garanti uygulaması bugün bildiğim kadarıyla firmadan firmaya değişmekle birlikte 450 ile 600 lira arasında değişen rakamlara sahip. Çok yakın bir örnek vermek gerekirse, biliyorsunuz Midea klimaların distribütörü olan FC Europe'un Ege Bölge Müdürü sevgili Orkun arkadaşımıza Samsung'dan bir kurutmalı çamaşır makinesi aldık. Daha en sıcak örneği o. Tabii makine hasarlı çıktı. Samsung ürünü değiştirmiyor. Üstünden 20 gün 25 gün geçti. Ortalık hala böyle bir muamma. O ayrı konu. Onları başka bir videoda sizlerle tartışacağız ama artı 4 yıl için 600 lira Samsung'a para ödediğini biliyorum. Haklısınız. Yüksek bedeller. Bir de şöyle değerlendirin. 2 yıl veya 3 yıl garantili bir ürün aldınız. 4. yılında anakart arızalı dediler, 1000 lira para istediler sizden. Ne yapacaksınız? Dikkatli olmak lazım. Biz her konuda mücadele ediyoruz. Yetkili servislerin yedek parça fiyatlandırmaları konusunda acımasız davranışlarına karşı da mücadele ediyoruz. Ancak sizler de tüketici olarak üstünüze düşeni yapmak ve kendinizi güvenceye almakla mükellefsiniz. Bunu unutmayın lütfen. Tabii diğer konuda o kireç önleyici almazsan garantiye girmez. Hayır, öyle bir şey yok. Akım korumalı priz almazsan garantiye sokmam. Böyle bu tarz durumlarla karşılaştığınızda her zaman söylüyorum. Lütfen bana ulaşın. Sizin için gerekli hukuk mücadelesini kendi ellerimle vereceğim. Hukuk mücadelesi diyorum ama yani ben size bununla ilgili de sonra beni şikayet ediyorlar, mahkemeye veriyorlar. Avukatlık kanununa muhalefet ediyor falan diye. Dolayısıyla hani ben bir avukat değilim, hukukçu değilim. Sadece yasal prosedürleri biraz biliyorum. Dilekçenizi sizin adınızda doldurabilirim. Nereye, hangi belgelerle, hangi evraklarla, hangi koşullarla nasıl teslim edeceğiniz konusunda yardımcı olabilirim. O konularla ilgili yani kalkıp da hani size avukatlık edecek halim yok.
Dolayısıyla sevgili Serhat Geylaner'in sorusunu da böylece cevaplamış olduk. Sizden ricam, evet ek garanti konuları biraz pahalı, bütçemizi zorluyor farkındayım. Ancak satın aldığımız ürünler de çok pahalı, lütfen unutmayın. Bu ürünlerle ilgili mümkün olduğunca garanti süresini uzatabilmek adına elimizi taşın altına koymak zorunda kalıyoruz. Bu arada firmalara siz de şu resti mutlaka çekin. Ek garanti belgesiyle ilgili ödemeyi yapmadan evvel. Bakın ben bu ödemeyi yapıyorum ama kulağımıza gelen olumsuz durumlar var. Ürün herhangi bir şekilde değişim hak edişine uğradığında yasal olarak ha bu ek garanti süresinde diye kabul etmiyormuşsunuz diye bir orada bir kulak büküverin. Çünkü firmalar tüketicinin yakın zamanda var elimde böyle bir örnek. Onu da videosunu paylaşacağım sizlerle. Hem vatandaşın makinesini tamir edemiyorlar. Ellerinde parça yok, bilmem ne yok. Hem vatandaşın malı uzatılmış garanti sürecinde hem de diyorlar ki bu ücretli değişecek. Neden? Çünkü bu uzatılmış garanti sürecinde. Kardeşim sen bana bu garantiyi yaparken böyle bir bilgi verdin mi? Size verdiler mi böyle bir bilgi? Hayır, vermediler. Onlar sadece garanti istiyor mu abi? İstiyorum. Al abi, ver abi. Al gülüm, ver gülüm. Yani o Cem Yılmaz'ın dediği gibi para çokomele yerisi. Ver parayı, al garantiyi. Öyle değil abi. Yani vatandaşın parasını alıyorsanız onun hakkını da vereceksiniz diyoruz biz firmalara. Yorumlarda görüşürüz dostlar. Hoşçakalın.